Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sıla. Bugün sizlerle birlikte uçan evde yirmi dört saat kalacağım arkadaşlar. Ve çok heyecanlıyım. Hiç böyle bir video çekmemiştim. Uçan ev yani. Çok mutluyum ve heyecanlıyım arkadaşlar. Ve uzun süredir video çekmiyordum. Çünkü arkadaşlar bacağımı arı ısırmıştı ve canım ciddi anlamda çok acıyordu ve asla video çekemiyordum. Dedim artık birazcık iyiyim, sizin için çekeyim. Şimdi size oranın turunu yaptıracağım arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Oha. Bakın ben hep düşüyorum. Ama yani hiçbir şey olmuyor çünkü yerler çok yumuşak. Ya arkadaşlar. Hı, oldu. Çok tatlı bizi çiçekler ve tatlış bir halı karşılıyor arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Burada gece televizyon izlememiz için bir çok tatlı bir alan, koltuklar ve şömine. Burada böyle kitaplıklar var, saat falan filan. Burada yine komedi var. Şurada yukarı katı var. Burada acaba ne var? He, arkadaşlar burası yatak odası ve banyo. Arkadaşlar bir banyoya girmiş. Neyse takmayalım kafayı. Ee, sonra ne var arkadaşlar? Bir orayı da inceleyeyim. Burası da mutfak. Çok tatlı, minik, çok güzel. Oo, popcorn. Severim. Evet böyle. Evet çok küçük bir alan var arkadaşlar ama çok tatlı ve böyle yani pencereden dışarı bakınca çok korkunç arkadaşlar. Çünkü yani havadasınız ve o evin içindesiniz. Yani düşün ama ben yine de çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar bunu Mert'le çekiyorum bu videoyu. Mert tabii ki de her zamanki gibi videoma geç kaldı. Şimdi birazdan gelecek. Kim buradan en son çıkarsa o kazanır arkadaşlar. Şimdi Mert'i bekleyelim. Ona kadar da ben de birazcık televizyon izleyeyim.
Lan Sıla'nın tarif ettiği ev burası mı? Yani uçan ev işte yani. Ama şelale çok güzel. Neyse. Lan sıçtım altımı buraya gelene kadar. Sıla! Sıla! Ah, nerede lan bu kız?
Yukarıdayım, banyodayım.
Tamam, bekliyorum. Neyse, Sıla'yı bekleyene kadar birazcık da ben televizyon izleyeyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mert geldi ve ona ben kışkırtmalar yapacağım arkadaşlar. Çünkü buradan çıkması için her şeyi yapmam gerekiyor. Ve bu bir ödüllü. beş yüz T L vereceğiz. Tabii ki bunu yine söylemeyi unuttum. Hani çok heyecanlıyım. Bakalım Mert'i dışarı çıkarmayı becereceğim. Çantamın içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçinde çok kışkırtmalık yani eşyalar var ve her şeyi yapacağım arkadaşlar. Hadi gidelim şimdi Mert'in yanına. Mert ben geldim. Hoş geldin. Mutfaktayım ben, gel. Allah Allah tıkandım burada. Neyse geliyorum.
E, hadi Mert, senin elinden bir pizza yiyelim. Yani bir pizza getir.
Tamam, bir dakika ısıtayım. Heh, şimdi bu Sıla'ya bir güzel pizza yapalım da yesin. Çok yani şey yiyen bir insan. Neyse lan, nerede bu pizza? Heh, şurada buldum. Sıla al bakalım pizzanı, bakalım beğenecek misin?
Yani beğeneceğim yüzde yüz çünkü bunu sen yapmadın yani Mert. Yani eminim sen çıkacaksın.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, çok tatlı bir yer. Zaten size göstermiştim. Burada herkes de kalabiliyor. Geliyor gidiyor çıkıyor falan filan. Şimdi ben yine birazcık dinleneceğim. Sonra kışkırtmaya devam.
Oh, ben de burada oturayım ya. Ben de birazcık dinlenmeye hakkım yok mu? Allah Allah.
Ee, dinlen dinlen.
E niye sen bana böyle ters ters bakıyorsun?
Ya hiçbir şey ya. Bak izle. Arkadaşlar bunun kışkırtacak planları var demek ki. Dikkatli olmamız lazım. Ya he he he. Ay canım Mert'im, kıyamam ona, haberi yok. Başına neler geleceğinin. Haberi yok, yazık. Arkadaşlar artık uyuma moduna geçtik. Hani artık çok çekmek istemedim. Çünkü artık yani çok gece düştü. Yani şimdi artık Mert'i kışkırtmak sırası. Ve Mert arkadaşlar şu anda banyoda. Şimdi ben üstümü değişeyim bakalım.
Eğer çıkarsa yani beş bin T L bana verecek arkadaşlar.
Mert. Mert.
Efendim.
Ben uyuyorum Mert.
Ey tamam uyu.
Tamam uyuyorum. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Sen uyumayacaksın. Sen bana para vereceksin Mert Bey.
Arkadaşlar şu anda kamera benim elimde. Kamerayı kapattım. Arkadaşlar sanıyor ki yani onun kışkırtmalarına benim hiç haberim yok. Yani bakalım kim kime kışkırtma yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben de yani o kadar salak değilim. Kendimden eşyalar getirdim. Şuraya sakladım arkadaşlar. Şimdi yine korkunç maske yüzü yapmanın sırası geldi arkadaşlar. Hemencik şuradan alalım. Arkadaşlar bence çok güzel olmadı mı? Şimdi artık Sıla'yı korkutma sırası. Hadi o zaman gidiyoruz. Dırım, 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 dırım.
Ah ben kay kaybettim. Ya Mert Sıla ya, in şu aradan. İn dedim.
Uf, ya arkadaşlar. Sıla ne kadar yani komiksin ya sen. <laughs>
Neyse arkadaşlar, videoyu ben kapatıyorum. Sus be salak. Ben kapatacağım kendi videomu. Defol git. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hiç kaybedeceğimi düşünmezdim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Diğer videoya dek görüşürüz. Sizi çok seviyorum canlarım. Bay bay. E, benim beş bin T L'mi de vereceksin değil mi? Evet evet bekle be.